Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile, Brawl Stars, Among Us ve Dünya Yok Etme oyununu oynayacağız. Umarım sizler de like'larınızı, abonenizi, yorumlarınızı unutmazsınız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, burada anlatıyor. Center'e basıyoruz. Ne diyor? Acele şut öğreneceğiz artık. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunları bayağıdır oynuyorum. Ben sildim yanlışlıkla yeter. Hatta bir videom var. Aküratör oyunu. Onda FIFA Mobile vardı. FIFA vardı. Gitmiş düşün. Heh, çok eğitim. Arkadaşlar nasıl yaptım ya? Bin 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 yapacağız. Evet, suyunu çak. Sü de. Bu ne lan? Akrobasik hareketler mi yapıyor? Neyse. Ya abi ben bu oyunu biliyorum. Biliyorum. Bana öğretmenize gerek yok. Ben size öğretiyorum lan. Haydi sıraya pas. Ya pas. Ne yapayım oğlum ya? Ya zaten biliyorum. Oyunu iki kez bitirdim. İki kez bitirdiğim oyunu bana tekrar öğretiyorlar. Lan oğlum ben size öğretirim lan. Gerizekalılar. Abi hiç pas vermeyi bilmiyordum ha. Hiç pas vermeyi bilmiyordum. Uy. Aşırı. Neyse. Kolaydı. Ama bana öğretmeyin, ben size öğretirim lan. Arkadaşlar bu arada ben daha oyunu bilmiyorum. Arkadaşlar. Evet. Yok, bir şey söylemedim, bir şey söylemedim arkadaşlar. Neyse bakalım. Kaç. Sonra bilmem neler çıktı. İlk 11 nasıl yöneteceğine bakalım. Ha ne lan? Sana mı? Senden mi öğreneceğim? Lan neyse. Hebede hebede bir şeyler diyor. Takım geninin ultisinin ne kadar güçlü olduğunu göster. Lan ne lan? İşte biliyorum. Arkadaşlar biliyorum. Bildiğim halde bana öğretiyorlar ya.
Neyse biliyorum da. Ya sana ne, ben kendim oynamak istiyorum. Hı? Daha yeniyim. Top süreceğim. Arkadaşlar topu nasıl süreceğim? Araba mı top? Evet, bu da soğuk espri de. Haya. Haya haya haya. Ne diyor bu? Haya haya haya. Yalnız arkadaşlar çok iyi, çok iyi bir şarkıları var. Arkadaşlar her 5 dakikada oyun değiştireceğim. Top sürmeyi bilmiyorum ha. Şut çekmeyecektim. Ne yapacaksın? Su de. Ne yapayım? Tüh, Allah seni kahretsin. Su diyeceğin yerde parmak çıkarıyorum. Ne diyor? İkinci seviye ulaştım. Arkadaşlar bir dakikada ikinci seviyeye ulaştım. Savunma çalışmaları. Arkadaşlar bakın bir tane kayacağım. Bak burada pazara yollarım ha. 2 3 hatta pazarı geçer. Dünya Portekiz'e gider lan. Ronaldo da orada şey yapar. Çok kolaydı ha. Çok çok. Arkadaşlar çok zordu. Siz bunu yapamazsınız ha. Ne dedi? Santos. Neyse hadi hadi. Geç bunları ya. İstemiyorum. Ha ha ha. Ya susun. Ne geliyor? Ya bari şeyli yapsaydım neyse. Hadi ver Beckham. Mantıklı. Beckham aldık. Alamadık bunu. Ya sana ne ya? Ya abi her şeye karışma sen de. Önce açayım. Ya sana ne? Bunu değiştireceğim ben. Çalıştır. Devam et, devam et, devam et, devam et. Arkadaşlar bu arada çok güzel okuyor. Çalıştırmayacağım. Salak, bende para yok. Para, para. Ya 21 değil. Neyse hadi. Lan gerekmiyor. İstemiyorum. Bundalı. Ya. Beşiktaş istiyor. Beşiktaş. İşte buradasın.
Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım. Kullanıcı adı. Ne yazayım? Hücü Ahmet. Tamam lan. Arkadaşlar bu arada olursa sizi Hayır. Hayır. Ahmet. Sonra T diye bağlı. Neyse tamam. Tamam devam et. Ahmet. Burada ne diyor? Vinicius alacağız. Ya abi sansür. Ya ben sansür ya. Tüm çalışmaların tamamlandığı ödül olarak 8 grup oyuncularını birini seçebilirsin ve ilk 11'ini ekleyebilirsin. Tamam. Diğer iskelet. Şeyi seçtim. Diğer iskelet. Bakayım arkadaşlar kalsın. Ne diyor ilk 11'ini neyse. Evet. Ne diyor? Ah, okumayacağım lan sana ne? Ne diyor?
Saw you like my picture, so I thought that I'd just say, hey, what you up to?
Evet. Beckham. Beckham.
Weather's pretty bad here. Has it been the same for you?
Meham. Tamam.
Pretty cool from your profile.
Barcelona Bronco.
We could back and forth for a little while until one of us gets bored, and then we'll never speak again.
Lan bizim sevgiye nerede?
So much noise, but nothing cuts through.
Beckham. Bizim kaleci bu mu?
Well, I just wanna do it like our parents used to do.
Bu kaleciyse göt yedik. Neyse.
I want big talk, deep like a metaphor.
Evet arkadaşlar bir
Lay the foundation for something mutual.
atmak için santrafor
So tell me what I need to know. Face to face time, not on our phones.
ya ne istiyor bu ya?
Big talk all the way home.
Tell me what I need to know. Tell me what I
Abi ya çarptık. Burada arkadaşlar nasılsınız? Ben kötüyüm. Gerizekalı Beckham, Beckham. Bu arada bilerek dön. Aynen öyle bak. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Beşlikli gol. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Ayağımı mı tutuyor? Ne boku tutuyorsun ki? Şu 1 ve 1. Altın oyuncu. İnşallah Cristiano Ronaldo gelir. Çok iyi. Görevleri açma. Gazları ne? Nerede? Sürekli altın oyuncu varsa ben severim. Neyse. Arkadaşlar bu arada yukarıya bakın. FIFA yazan yerde 31 altın. 31. Bu arada arkadaşlar bu o bekle kaçıncı dakikadayız? 10 dakikadayız. Arkadaşlar bu arada ikinci videoda bir şey yapacağım. Ne yapayım? Hadi selatü selam. Tüh. Tüh. Başarılı tabii. Gerizekalı biz. Bizim başarısızlığımız mı var? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidip ya hadi ne etsin ya? Bizim bir altın oyuncu ver. Chelsea. Çekiyorsun. Bu arada Chelsea yenebiliriz. 1-0 başlayacağımız için. Neyse. Beşiktaş. Beşiktaş. Arkadaşlar Türk takımının şeyini gösterin. Gücünü gösterin. Hemen. Neyse. Açsana. Mendy. Beşiktaş maçı.
Haya haya haya. Haya haya haya. Bak pas atmadım lütfen. Pas atmadım ha. Arkadaşlar pas attım mı atmadım mı? Ben atmadım. Biraz faulü dalalım. Biraz faulü dalalım. Bak faulü dalmak benim işim. Arkadaşlar bu arada okul maçında da birisine ya oğlum birisi bana ayağıma tepti. Lan nasıl tepti biliyor musun? Şey gibi. Messi Luka Modric şeye Messi kaydı ya bir kere. İşte bana öyle kaydı. Oğlum yalnız ben yarınki maçı onu yedireceğim lan. Bugünkü de bıraktım bak. Bu unutmayacağım. Ona yedireceğim. Bak nasıl yedireceğim biliyor musun? Artık kaşını patlatacağım. Kaşını patlatırsam galiba şey olabilirim. Okuldan atılabilirim. Evet bra. Ya! Evet arkadaşlar. Küçük ikinci de geç geç geç. Ve bitti, biz kazandık. Yendik. Pişirdik. Dolma yaptık. Pişirdik. Yendik. Pişirdik. Dolma yaptık. Pişirdik. Bu. Evet arkadaşlar. Part 2'ye gelin. O zaman Part 2'de görüşürüz.